Malcolm Little. Suç, ırkçılık ve umutsuzlukla dolu bir gençlik. Peki, sokaklarda Detroit Red olarak bilinen bu adam nasıl oldu da dünya çapında milyonlara ilham veren bir Müslüman lider olan Malcolm X'e dönüştü? Onun İslam'a yolculuğu aslında iki perdelik bir hikaye gibidir. Her şey bin dokuz yüz kırk altıda hırsızlıktan hapse girmesiyle başladı. Burası onun için bir son değil, bir başlangıç oldu. Kardeşlerinden gelen mektuplarla Elijah Muhammad liderliğindeki Nation of Islam, İslam Milleti hareketiyle tanıştı. Bu hareket siyahilerin öz saygısını ve kendi kendine yeterliliğini vurguluyor. Ancak ana akım İslam'dan farklı olarak beyazları şeytan olarak nitelendiriyordu. Malcolm bu öğretilerde ırkçılığın yaraladığı ruhu için bir teselli ve bir amaç buldu. Hapisten çıktıktan sonra Malcolm Little adını kölelikte ailesinden çalınan kimliği simgeleyen X ile değiştirdi. Keskin zekası ve hitabet yeteneğiyle kısa sürede hareketin en parlak ve en tanınan yüzü oldu. Siyahilerin haklarını korkusuzca savunuyor, onlara gurur ve güç aşılıyordu. Yıllarca bu inançla yaşadı ve binlerce insanı etkiledi. Ancak zamanla Malcolm'un zihninde soru işaretleri belirmeye başladı. Lideri Elijah Muhammad hakkındaki hayal kırıklıkları ve hareketin katı öğretileri onu bir yol ayrımına getirdi. bin dokuz yüz altmış dört yılında Nation of Islam'dan ayrıldı. Bu, onun için her şeyi yeniden inşa etmek demekti. Ve işte Malcolm'un yolculuğunun ikinci ve en dönüştürücü perdesi, hac. Aynı yıl Mekke'ye yaptığı hac ziyareti onun dünyaya bakışını temelden sarstı. Mavi gözlü sarışınlardan siyah tenli Afrikalılara kadar her renkten ve ırktan insanın aynı safta kardeşçe Allah'a yöneldiğini gördü. Irkçılığın İslam'ın gerçek ruhunda yeri olmadığını anladı. Bu deneyim onun beyaz adam şeytandır fikrini tamamen yıktı. Gördüğü evrensel kardeşlik ona İslam'ın gerçek yüzünü göstermişti. Artık o ırk ayrımı yapmayan, tüm insanlığı kucaklayan Sünni bir Müslümandı. Amerika'ya döndüğünde adını El-Haj Malik El-Şabaz olarak değiştirdi. Malcolm X'in İslam'a yolculuğu hapishanede bir umut arayışıyla başlayıp Mekke'de evrensel bir kardeşlik anlayışıyla zirveye ulaştı. O sadece bir din değiştirmekle kalmadı. Irkçılığın zehirlediği bir dünyada inancın insanları nasıl birleştirebileceğine dair sarsılmaz bir kanıt haline geldi. Bu dönüşüm onun mirasını ölümsüzleştirdi.